Jale Hanım, hastaneye mi götürsek?
Görmüyor musunuz halini? Hemen doktorunu çağırın.
Tayfun ne yaptın? Geçebildiniz mi sınırdan?
Lan nereye geçiyorsun be? Polisi, jandarması hepsi peşimde. Fuat öldü. Bebekle sıkıştım kaldım burada.
Tayfun, ister görünmez ol, İstersen kanat takıp uç. Ama o bebeği oradan çıkar.
Bu araba.
Dur dur dur, fazla yaklaşma. Fazla yaklaşma, oğluma zarar verebilir.
Allah kahretsin. Kapana sıkıştım burada.
Elinde bebek var gerizekalı. Elinde bebek varken hiçbirinin sana bir şey yapmaya gücü yetmez. Beni emretmişsiniz efendim.
Herkes gitti mi?
Evet efendim, sadece biz varız.
Peki neden Sancar'ı alıp getirmediniz?
Efendim, bir karışıklık oldu. Tayfun bebeği sınırdan geçirememiş. Hala burada.
Ne saçmalıyorsun sen öyle?
Aile izini bulmuş efendim. Polis jandarma peşinde. Ve Sancar komutanda.
Sancar da mı? Ha, güzel. Madem Sancar oralara gitmiş, boşa çıkmasın o zaman. Hemen bana Tayfun'u ara.
Efendim yakalanmış olabilir.
Ara dedim.
Ne yapıyor bu? Galiba kurtardım paçayı, yolu açıyorlar.
O zaman iyi dinle. Yanına bebeğin babasını isteyeceksin, anladın mı?
Ne?
Dediğimi yap. Oradan Üsteğmen Deniz'le birlikte ayrıl. Komiseri ara. Tayfun'un lokasyonunu öğrensin. Sonra da üçünü birden aldırsın.
Emredersiniz efendim.
Hı. Önce bir Deniz'le konuşalım. Sonra da Tibet'e gerçekleri anlatalım. Bakalım Sancar Paşa hangi oğlu tarafından öldürülecek? Ver bakayım onu bana. Hoş geldin İbrahim bebek, hoş geldin. Bize bir de hediye getirdin, eli boş gelmedin yani. <laughs> Bir taşla iki kuş vurduk sayende, he? <laughs> Alın şunu.
Sen. Hadi kaz şu mezarı. Ne bakıyorsun be? Hadi kazı devam et. Kazı. Cesedi çıkardıktan sonra bir torbaya koyup direkt Sancar'ın bagajına yerleştirin, tamam mı? Hadi durma, kaz. Çabuk ol, çabuk, çabuk. Cesedi çıkardınız mı?
Çıkardık efendim.
İyi. Birazdan Sancar gelecek. Ben onu oyalamaya çalışacağım. Siz de elinizi çabuk tutun, anlaşıldı mı?
Emredersiniz efendim.
Sen çık.
Aç kapıyı. Aç. Atın silahları. Atın yoksa vururum. Atın! At! İndirin. Yürü. Bağlayın şunun eline. Bir ip getirin. Acele.
Efendim polis haber vereyim mi?
Hı hı. Girin içeri. Kapatın kapıyı, tamam.
Gir içeri. Yürü. Yürü.